Zayıflık getirir.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine Rengar oynuyoruz abi. Ikına ıkına, sıça sıça, zorla Rengar oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Meta bok gibi abi. Hiç memnun değilim şu anki metadan.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Supportların, AD carry'lerin, tankların, her şeyin güçlü olduğu ama suikastçilerin çok boktan olduğu bir metadayız. Oyunda her şey OP ama suikastçiler çok kötü abi. Ne yazık ki. Öyle bir metadayız şu an. Umarım 2025'te daha iyi bir metaya sahip oluruz.
Canavarlar da
Yani bunu ummaktan başka çaremiz yok gibi. Assassinler çok rezalet bir durumda. Yani adam, yani tank alıp hiçbir şey yapmadan oyun kazanabilirsiniz ama suikastçı oynarken beyninizin %100'ünü kullanıp bir de kasıp o zaman bile bir boka yaramadığınız durumlar olabiliyor. Çok sıkıntı o yüzden. Bilmiyorum yani. Yani metayı hiç sevmiyorum şu an ben.
avlanma.
Yani herhalde çok kötü bir, yani en kötü sezon falan herhalde ya suikastçılar için. Gerçekten. Rengar bufflanır mı mevzusu var bir de. Yani Reddit'te falan bayağı tartışıyorlar. Ben Rengar'ın buff yiyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar yani şu an için.
Sakın düşme.
Bu iş zor yani. Yani ne zaman buff yer Rengar? İtemler falan değiştiğinde belki itemler uyum olmadığı zaman o zaman bufflanabilir. İşte Profane Hydra, Kibir gibi itemler oyundan kalktığı zaman o zaman bufflanabilir gibi. Onun dışında düşünmüyorum buff yiyeceğini.
Kadar. Hazırsan
Ah. Şimdi burada bir şeyler olacak gibi.
Güzel kestik. Ve itmelere yardım edelim. Güzel. Burayı iyi kesip. Gidelim hemen, bu yampiri almadı adam çünkü. Hemen onu alalım arkadaşlar. İlk item ben bunu alacağım. Bilmiyorum, ben kibir alıyorum arkadaşlar Rengar artık. Yani şu 3 itemi kesinlikle alıyorum Rengar'a yani. Her oyun. Sonrası duruma bağlı. Bu da alınacak. Bu maç yılan dişi olabilir aslında ama
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
bakalım. Başı yok diyor. Yani çok sıkıntı hero'lar var karşıda. Rengar'a yine sıkıntı çıkaracak hero'lar olduğu için. Bakalım ya, bilmiyorum ya. Bunu da kes. Bunu da kestik. Bu ne abi? Bard gelmiş. Ya bundan öldük artık, yapacak bir şey yok. Adam şeye de bastı. Kaçamam yani. Ama Bard'ın gelmesi burada sıkıntı oldu ya.
Rahatlık zayıflık getirir.
Vlad'a shutdown verdik ya. Bu da galiba orada buna bastı. Bot alabilirdik sanki ya, neyse. Zaten insafsız avcımız var da.
Elimden kaçamam.
Ben League of Legends'ta arkadaşlar dayanıklı olmaya karşıyım. Yani şu Assassin oynuyorum diye değil arkadaşlar kesinlikle. Assassin oynuyor olmasam da bence yani hasarın ben oyunda olması gerektiğini düşünüyorum. Yani şöyle olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki counterplay her zaman olmalı oyunda yani. Boku da çıkmamalı ama yani çok fazla böyle yani ne bileyim mesela yani adam örnek veriyorum yani Nasus alıp lane'de durup yani gelip mesela 20-0 Rengar'ı öldürmesin abi hiçbir şey yapmayıp. Anladınız mı demek istediğim yani? Bu olmasın oyunda abi.
Böyle olunca oyun çok saçma bir hal alıyor. Yani Rengar orada o kadar zorluğunu, her şeyini adam artık oynamış kaç kere. O 100 kere, 200 kere oynamış Hero'yu. Artık anladınız mı yani? Kaç saatlerini vermiş. Ama adam sırf gitti kolay şampiyon aldı diye yani. Yani rahat kesemesin, rahat kazanamasın oyunu. Demek istediğimi anladınız mı yani? Ne oluyor abi? Güzel top mid kesmiş. Geldim oraya. Gwen de burada ama sıkıntı yok. Kesemeyiz burayı ya. Dive istiyor burası. Abi gelecekler.
Canavarlar.
Kes onu. Helal. Bayağı iyi oldu bu. Lan dur. Şuna atla. Allah'ım Rengar. Şuna atla oğlum ya. Bu Rengar'da da agro bug'ı diye bir şey var arkadaşlar. Bazen kendi kendine siz yani şey yapsanız bile böyle kafasına göre atlayabiliyor. Mesela ben buraya tıklıyorum ama bu tarafa atlıyor falan, böyle bir garip garip huyları var çarın.
Olay av.
Agro bug'ı diyoruz buna ama yok, bunları da fixleniyor tabii. Rengar bir de yani öyle bir şampiyon ki arkadaşlar yani. Bug'larıyla mı uğraşacaksın, hani güçsüzlüğüyle mi uğraşacaksın ya, hangi birini uğraşacaksın, anladın mı yani? Bu ne oğlum, sakin ol amına koyayım lan. Ben bir base atayım burada. Direkt ulti bastı galiba ya. Aa buraya şey... Bu ne yapıyor? Abi kaldığım yere bak. Oyunda en sevmediğim şey öyle şöyle şu şekilde bug'a girmek. Gerçekten hiç hoş değil ya. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arada, yorumlara yazın arkadaşlar. Düşüncelerinizi. Şu anki metadan memnun musunuz? Yani bu olanlardan, bu değişikliklerden falan, oyunun durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazabilirsiniz. Tartışırız, konuşuruz arkadaşlar. Bakalım. Bilmiyorum yani.
Ben düşüncelerimi size söylüyorum. Bu şekilde düşünüyorum. Yani ki çoğu kişi de bu şekilde düşünüyordur muhtemelen ya. Şu kibiri alalım bakalım. Ya sırf Rengar oynuyorum diye demiyorum arkadaşlar yani. Gerçekten durum bu yani. Rengar oynamasam da yani bu şekilde düşünürdüm veya söylerdim size. Yani oyunun gerçekten durumu bu şekilde yani. Şuraya gel bakayım. Yani Rengar işte atlıyor diye yani. Yani abi suikastçı bir kere kastığı zaman atacak abi o tekini yani. 3 kişiyi de kesecek, 5 kişiyi de kesecek. Kesecek abi. Suikastçı oyununu oynamışsa early'de doğru bir şekilde, tamam mı? İyi oynamışsa bunu zaten yapması lazım abi. Öteki türlü yani nasıl oynayacağım bu char'ları, anladınız mı yani? Tamam tek hatada ölsün abi suikastçılar ama iyi oynadığında, gerekeni yaptığında da abi şey olmasın yani abi. Bir kişiyi zor kesiyoruz şu an mesela. Yani kastığın zaman herkesi kesebilmeniz lazım. Bence bu oyunda bunun olması gerektiğini düşünüyorum ben. League of Legends gibi bir oyunda bence şey önemli abi. Bireysel güç önemli. Takıma bağlı kesinlikle olmamanız gereken bir oyun. Tamam takım oyunu falan elbet öyle de yani bir yere kadar ya. Anladınız mı ya demek istediğimi? Abi buraya bir şey yapamayacağız gibi. Totemliymiş zaten. Ejderi alalım. Rengar'ın düşük elolarda win rate'i düşük mesela. Yüksek eloda da çok iyi değil bu arada yani. Şu son gelen eşya nerflerinden sonra iyi değil çok. Yani %50 falan. Son baktığımda %50 idi. Bunu çaldırabiliriz bu arada. Biraz çekseydik şuraya şunu ya. %50 bilmiyorum yani. Meta bir şampiyon mesela, daha iyi bir şampiyon gelirse böyle Riot tarafından sevilmiş bir şampiyon gelirse takımınızda cacıksa hiçbir şey yapamıyorsunuz diyeyim yani. Bir şey yapamıyorsunuz gerçekten. Yüksek eloda.
Şu an bir şey yapılmıyor yani. Takım falan. Yani eskiden yapılıyordu abi. Eskiden herkes kırılgan oluyordu. Rengar tek atıyordu, güçlüydü. Örfsüzdü, eşyalar güzeldi. O zaman yapılıyordu. O zaman kimse şikayet etmiyordu. Hani Rengar'dan falan ben hiç görmüyordum mesela. O zaman da ban yiyordu. Yüksek elo'da her zaman ban yiyordu. Her zaman iyi oynayanın elinde Rengar güçlüydü. O zaman ama düşük elodaki insanlar da oynayabiliyordu karakteri yani. Şu an öyle değil mesela yani. İnsanlar oynayamıyor abi. Neden oynayamıyor? Char güçsüz çünkü. Mesela hasarını azalttılar. Yüksek elo için azalttılar hasarını. Çok ban yiyordu yüksek elo'da diye azalttılar abi. Son gelen eşyalarla da güçlendi. Azalttılar. Ya azaltsan ne olacak abi? Düşük elodaki adam bir şey yapamayacak bu sefer. Ah lan. Yüksek elodaki adam yine kasınca işini hallediyor. Şöyle ulti basalım da. Yani sen hasarını niye nerfliyorsun yani? Yüksek elodaki adam zaten kasınca hallediyor abi işini. Biliyor adam işini yani. O yüzden bu hasar nerfleme mevzusu da abi bence düşük eloyu çok etkiledi. Ölüyorum. Biraz vuramıyorum yani, sıfır vuruyorum. Barda falan sıfır vurdum. Neyse bizimkiler ölmezse iyi ya. Hiçbir şey yok adamın. 2 level diff'im var. İtemim bitmiş. Alev ejderi falan da var. Adama bir vuruyorum yani burada. Böyle saçmalıklar olabiliyor yani. Ölümcül tempo mesela geldi Rengar'a. Bug'lı geliyor. Yani Rengar'a bir de bug'ıyla uğraşıyorsun üstüne yani. Bug'lar da Rengar'ı çok güçsüzleştiriyor. Mesela ölümcül tempo diye bir rün geldi değil mi? Bakın. Bug'lı Rengar'da. Kararma, bug'lı. Mesela çok bug'ı var abi Rengar'ın yani. Oyunu etki eden bug'ları var. Normal bug'lar da değil ve bu bug'lar düzeltilmiyor. Düzeltilmemesinin sebebi ise arkadaşlar Spagetti kodu mevzusu abi. Spagetti kodu varmış Rengar'ın. Yani spagetti kodu da ne demek oluyor? Yani çok eski bir şampiyon Rengar biliyorsunuz. 2012'de çıktı. O yüzden çok fazla rework yedi. Rework yiyince de tabii kodları değişti bu şampiyonun. O kadar uzun süre bir şampiyonu yani 10 kere reworklersen abi Ne olur? Kodu karma karışık olur değil mi yani? Eskiden bile olan bir şampiyon. Oyun hep değişiyor. Hep yeni bir şeyler geliyor. Char aynı yerde kalıyor kodu. Char'a bir şey getireceğin zaman da üstüne yazıyorsun falan filan işte öyle şeyler. Böyle olunca da karışıyor abi böyle. Aşağı kadar iniyor kodlar, iniyor iniyor iniyor. Sonra başa bir geliyorsun. Burada ne yapmıştım diyorsun mesela. Onu düzeltiyorsun. Aşağıdan bir şey bozuluyor gibi yani. Anladınız değil mi demek istediğimi? Karma karışık olunca tabii düzeltmesi de zor oluyor. Riot da diyor ki abi ben bu şampiyonu düzeltemiyorum diyor. Çok karışık yazmışlar bunun kodunu diyor. Düzeltemiyorum diyor adam. Yani düzeltemiyorum deyince de arkadaşlar şöyle düşünenleriniz olabilir. Yani bu hiç mi düzeltilemeyecek? Koskoca şirket bunu nasıl düzeltemiyor? Arkadaşlar düzeltirler. Yani adamlar o kadar şey yapıyor. Ne char'lar çıkarıyor. Aphelios gibi bir char çıkarıyor mesela. Ne char'lar çıkıyor. Hwei gibi. Karma karışık skill seti. Bunlar bile oyunda dümdüz çalışırken bugs'ız bir şekilde olabiliyorken Rengar'ın ya bu skill seti yani hiçbir şey abi. Onların yanında yani. Tabii ki Rengar'ı düzeltebilirler ama niye düzeltmiyorlar? Çünkü Rengar oynayan yok abi yani. Bu kadar basit. Düzeltmemesinin sebepleri bu kadar basit abi. Rengar oynayan yok. Yok yani. Şu ejderi bir alalım. Niye? Yani oynanmıyor. Yani çok şey ister arkadaşlar. Maliyet ister.
Sadece en güçlüleri
Tabii ki de. Bakım sonuçta. Bakacaklar oraya. Bu maliyeti elbet olur muhtemelen. Zaten ben bir Riot'a yazdığımda da öyle demişti bana. Bir yabancı bir Riot'la konuşmuştum ben. Maliyet gerekiyor falan demişti bana. Yani adamın yani kısaca arkadaşlar Riot ki hepsi biliyorsunuz abi yani. Oynanan hero'lara bakıyorlar. Rengar o yüzden çok bakılmayan bir şampiyon. Zaten o tipi bir şampiyon olduğu için bakmıyorlar yani. Ben bir base atayım da şurada bayağı para olmuş. Bunu alayım ama ilk. Mesela gidiyorsun adama diyorsun ki Rengar'ın bug'larını fix ediyorsun. Mesela bir tane Riot'ra. Bunlar bu arada yaşandı. Reddit'te.
Oluyor yani. Riot'lar geliyor, konuşuyoruz. Reddit'e falan geliyorlar bazen. Adam diyor işte benim şurada işim var diyor. Başka bir bölümde işim var diyor adama yani. Şu an diyor ki sezon şeyine hazırlık yapıyoruz diyor oyunda böyle. Başka şeylerle ilgileniyor. Rengar'ı düşük önceliğe koyuyor falan böyle işte. Böyle şeyler yapıyorlar.
Bir avcı
Adamın mesela işi bug fixlemek değil mesela. Beni ilgilendirmez diyor. Bakmıyor Rengar'a yani. Ya bug'ı fixleyen adama gidiyorsun diyor kodu karışık. Bilmem ne diyor. İşte en baştan yazmamız gerekiyor Rengar'ı diyor. Bu arada Rengar'ın düzelmesi için en başından yazılması lazım.
canavarlar.
O yüzden o da zahmetli bir iş arkadaşlar. O yüzden yapmıyorlar yani. Kısaca bug mevzuları bu şekilde. Gerçekten oyundaki en şey şampiyon Rengar arkadaşlar. Oynaması en sıkıntılı şampiyon Rengar. Oynaması zaten yani başlı başına. Yani dediğim gibi yani.
Elimden kaçamazlar.
Bu şekilde yani tabii insanlar sıkıldı artık abi Rengar oyuncuları. Bug'lardan sıkıldı. Bu nerflerden sıkıldı. Her zaman tank şampiyonları meta olmasından sıkıldı. Anlıyorum yani yıllardır. Yani şu an tabii ki Rengar oynayıp lig kasamayacağınız anlamına gelmiyor bu durum.
Katilin yolundan yürü.
Tabii belli bir raddeye kadar yine iyi oynuyorsanız lig yükseliyorsunuz abi Rengar oynarken. Örnekleri var yani. Adamı keselim. O kadar da vahim bir durumda değil. Oo, flash neydi abi? Rengar. Oynaması çok zahmetli arkadaşlar. Çok zor bir şampiyon yani.
Koleksiyonun bir parça.
Belli bir şeylere katlanmak zorundasınız Rengar oynarken maalesef. Ama tabii ki iyi oynandığı takdirde çok fazla gücünüz olabiliyor. Şu an tabii ki. Yani o kadar olmuyor ama eskiden tabii ki FF verdiler. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.